Değerli dostlarım, kadın erkek ilişkisi yaşam için gereklidir ve doğaldır. Kadınla erkek arasındaki ilişki, insan neslinin devamını teşvik etmek için arzu denilen büyük bir güçle zenginleştirilmiştir. Yani arzu, aşkın arkasındaki itici güçtür. Kadın erkek ilişkisi çok yönlüdür. En yüce hali ise beğeniyle başlayan fiziksel duyarlılık, kalpte sevgiye ulaşan ruhsal bütünlük ve erotik arzunun bir araya gelmesiyle doğar. Bu sayılanların dışında yaşanan her birliktelik eksiklidir.